Usta, Ahmet abi ne istiyormuş? Ha? Ne istiyormuş? Çok merak ettim.
Ne istiyormuş biliyor musun?
Ha söyle.
Zıkkımın kökünü istiyormuş. Kuş beyinsiz, her lafın içindesin, her lafın içindesin. Zıkkımın pekini istiyor Ahmet abin.
Aa! Ne var ya bana ya? Ne var ya ben size seni söyleyeceğim, anama söyleyeceğim ya, enişteme söyleyeceğim. Aa! Hep bağırıyorsun bana, hep laflar, hep laflar, beyinli laflar.
Oğlum.
Ne var ya?
Allah'ım ya Rabbim, al şunu yerden kalma elimde.
Tamam.
Al şunu yerden kalma elimde.
Kolay gelsin.
Öyle, kolay gelsin. Söyleme.
Kolay gelsin Bekir abi. Hayırdır?
Yok, hele geçerken uğrayayım dedim. Baktım bizim Ergun neyidir, ne iş yapıyor, işler nasıl, kaç tane kaset satır, bir bakmam lazım dedim.
<laughs> Hayırdır abi? Şarkıcı olmaktan vazgeçtim, plakçı mı açıyorsun?
Hele senin tipine, hele sakalına, hele bakışlarına. Ben o işleri bilemem ki. Senden daha iyi bilebilir miyim acaba? Sen yok musan sen? Sen yok musan?
Ne olmuş abi bana ya?
Ne olmuş? Buna ne olmuş ya? Hakikaten sana ne olmuş? Ya bana bak, sen bu Almanya'dan geldikten sonra var ya bu, bu, bu.
He he.
Çok değişti bu, çok.
He he.
Ne diyorsun abi sen ya?
Hakikaten ben ne direm ki? Artık direm Almanya'da ne olduysa, kimine ne olduysa nasıl geçindi? Orada acaba nasıl geçindi? Kimine evlendi?
Bekir abi. Kapa o ağzını sen.
Evet.
Bekir abi bir şey soracağım. Ee, senin ağzının altındaki o dilinin altındaki bakla bence sırılsıklam oldu, gevşedi artık. Tükür hep birlikte rahatlayalım abi.
Tükürün, hakikaten tükürün.
Ha.
He?
Aha.
Kusura bakma, devlet sırrı söyleyemem Ergun.
Allah Allah. Devletin benimle ilgili ne sırrı olabilir ya?
Hakikaten ya, devletin seninle ilgili ne sırrı olabilir?
Allah Allah.
Ben de çok merak ettim. Ne olabilir?
Allah Allah.
Bak üstüme gelme, ağzımdan bir tane laf alamazsın. Devlet, ben devletten bir şey. Devlet sırrını kimseyle paylaşmaz. Yani aynı senin gibi Ergun Plak. Seni gidi seni.
Beni, beni gidi beni.
Seni ya. Seni gidi seni.
Şahin sen çakacağım şimdi elimin tersi. Sen Bekir abiye bir çay söyle.
Tamam.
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 Hadi koçum. Ben de iki dakika bir gidip geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika nereye gitsen tatbikat yapacaktık. Sen tabii.
Ha. Ha. Ben de o tahkikatı öğrenmeye gidiyorum.
Nasıl ha?
Devletin benimle ilgili ne derdi olabilir? Onu bir öğrenip geliyorum abi.
Ya Ergun.
Hakim dilekçemizi kabul etti. Dosyaya ekleyecek. E sizin de Türkiye'ye gelmeniz mahkeme için çok iyi oldu. Şimdi nafaka olarak ondan istediğimiz her şeyi alabiliriz.
Aa, um, ben para istemiyor. Ben Ergun'u istiyor. Um, ben hakime diyecek. Kocamı çok seviyorum.
Helga Hanım, eğer mahkemede boşanmak istemediğinizi beyan ederseniz mahkeme uzar. Ama eğer nafaka yoluyla karşı tarafı zorlarsak belki onlar davayı geri çeker.
Peki, siz öyle diyorsa?
Siz her şeyi bana bırakın. Ben bu dosyayla ilgileneceğim. Bir gelişme olursa size ulaşırım tekrar.
Tamam, teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Gene bekleriz. Hayırlı işler. Güçlü. Hemen topla bakayım. Dur. Ne yapıyorsunuz be?
Teşekkürler.
Aracı mı Türkiye'ye?
Aa, ya, ben çok sevdim Türkiye. İnsana çok güzel, sıcak.
Aa, tahmini. Acayip sıcaktır buralar. Yazın yanar. Yanar. O kadar sıcak. Geldi mi senin koca? Geldi mi?
Aa, yakında gelecek.
Ha. Koca diyorum, koca. O gelsin. Nerelere gidersiniz beraber? Hoca. Çok mu yakında? Ne kadar uzakta?
Çok yakın. Çok çok yakın.
Evet. Ne diyor bu? Ha. İyi iyi. Tamam. O zaman hadi bakayım.
Şimdi bu Ergun Plak, söyle bakayım sana kaç para maaş verir?
Ne yapacaksın ya? Allah Allah bilmiyorum yani. Ne bilmek zorunda değilsin. Sana ne ya? Allah Allah ya.
Ne dedin sen?
Yani sana, sana ne diyorum yani?
Bir daha de bakayım.
Sana ne? Sen bilmek zorunda değil misin? Ne? Sana ne ya Allah?
Devlete soru sorulmaz pöftürük. Devlet istediği soruyu istediği yerde istediği kişiye sorar. Anarşik misin sen?
Yok ya değilim ben, normal düz vatandaşım, insanım yani. Ben ne anarşikim ya?
Tamam ağlama, düz vatandaş mısın?
Ha evet.
O zaman bak güzel güzel soruyorum. Bu Ergun Plak sana ne kadar maaş verir? He? Kaç tane film satisiz? Kaç tane kaset çekisiz? Kaçı karışık, kaçı düz, bunları bilmem lazım. Pöftürük.
He. Onu ben bilmiyorum. Onu usta biliyor yani. O usta yazıyor çünkü.
Usta bilir.
Ben yazmıyorum.
Usta.
Ben sadece satıyorum. Ona söylüyorum. O da yazıyor.
Bak, bak, bak. Ergun Plak ve sırları he. Bak, hesabı bile senden saklı. Bu Ergun bu Almanya'dan geldikten sonra acayip gizemli bir adam oldu ha. Ama devletle oyun oynanmaz. Devlet bütün sırları ortaya çıkartır. Bundan kimse kaçamaz. O kadar pöftürük. Ben hiç...
Kusura bakma ya, ben sana bağırmayacaktım ki.
Ha, neye bağırıyorsun ya?
Yüz vatandaş sana, ben ona şey...
Tamam.
Neyse, çok sinirlendim. Hadi kolay gelsin Pöftirik.
Vallahi.
Bir şey istesen benden.
Ya böyle bir şarkı söyleyip çıksan güzel olur esasında.
He tamam.
<laughs>
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan?
Vallahi yan basıyor adam. Her yere yan basıyor vallahi.
Aynen anlattığım gibi komiserim. Yani fazlası var, eksiği yok. İnanın elim eline kızın şöyle değdiyse... Yani gözü, gözüm gözüne, elim eline değmedi yani. İnanın değmedi başkomiserim gerçekten.
Tamam Ergun, bunları bana anlatma, bunları bana anlatma. Şimdi bize dosya gelmiş, biz de gerekli tahkikatı yapıp göndereceğiz. Aslında bunların senin bile haberin olmaması gerekiyordu. İşte, işte bizim Bekir, boşboğaz Bekir anlatmış.
F- farkındayım. Aslında çok da iyi oldu başkomiserim. Çünkü e, Fehmi babanın daha haberi yok. Yani ne Helga ile olan evliliğimden, ne Helga'nın burada olduğundan. Yani bir kulağına giderse maazallah, vallahi billahi nişan bozulur. Ben Nazlı'yla ömür billah evlenemem yani.
Tamam tamam merak etme, sen merak etme. Ben uşaklarla konuşurum, kimseye anlatmazlar ama sen de en kısa zamanda bir yolunu bul. Fehmi abiye durumu anlat. Yolunu yordamını bul. Fehmi abi öyle ters bir adam değildir ya.
Tabii ki.
Anlayışlı bir adamdır ya.
Yok tabii tabii anlatacağım başkomiserim. Yani biz Helga ile bir boşanalım. Şu Helga'yı bir postalayayım, bir rahatlayalım. Zaten anlatacağım başkomiserim. Ben kendim gidip anlatacağım yani.
Evet, tamam, tamam merak etme ya. Merak etme. Bak yüzmüşsün, yüzmüşsün, şimdi kuyruğuna gelmişsin. Olay mahkemeye gelmiş. İş başa düşmüş. Yapacak bir şey yok. Bundan sonrasını artık yapacaksın yani. Bundan sonrasını yapacak bir şey yok.
Elbette, elbette.
Evet. <clears throat> Yani mahkemeye intikal etmiş olay yani. Tahkikatı yapacağız. Tahkikat. Hı. Mahkeme ne zaman?
Bir ay sonra.
Hı.
Ya Ergun, sen madem bir daha evleneceksin niye boşanıyorsun?
Sen onu boş ver ya. Böyle bazen o sepet kafasına oksijen gitmiyor onun. Böyle şeyler yapıyor.
Yok ben de dönmedim zaten hiç bak.
Tamam. İyi Ergun o zaman sen gidebilirsin.
O zaman...
Sen git. Biz de işimize gücümüze bakalım. Biliyorsun bizim işimiz gücümüz riv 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 değil.
Rivriv bende.
Riv riv senin işin.
<laughs> O zaman e, ben Rivriv'e, e, size de hayırlı görevler.
Devam. Eyvallah tamam.
Şimdiden çok teşekkür ediyorum başkomiserim.
Ne demek Ergun tamam. Sıkıntı yok.
Hayırlı e, mesailer.
Tamam.
Ya vallahi.
Ergun. Sen artık. Sen merak etme.
Tamam.
Sen riv rive devam. Hadi bakalım.
Hadi.
Lay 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 lay.